Merhaba arkadaşlar, size ağırlık çalışmalarında bodybuilding, vücut geliştirme yaparken beynin bize oynadığı psikolojik oyundan bahsedeceğim. Nedir bu? Dikkat edin, setlerde, son tekrarlarda diyelim ki on tekrar yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, bench press, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on da zorladınız. İşte beynin oynadığı oyun o son tekrarlarda başlıyor. Beyin diyor ki sana, senin artık enerjin kalmadı. onuncu tekrarı yap, bu işi kapat, fazla zorlama. İşte beyin böyle oyun oynuyor, böyle psikolojik baskı yapıyor. Aslında senin belki bir iki tekrar daha yapacak e, enerjin var. Ve büyük ihtimal vardır arkadaşlar. Eğer bu psikolojiyi yenerseniz farkı göreceksiniz. Son bir iki tekrarda beyin diyor ki yeter. Neden bunu yapıyor beyin? Bu aslında bize ilk atalarımızdan, taş devrinden, mağara devrinden kalan bir durum. Homeostasis denilen bir durum var. Aynı kalma. Vücut değişimi sevmiyor arkadaşlar. Vücut aynı kalmaya bakıyor. Vücut için o senin yaptığın bench press'in hiçbir anlamı yok. Çünkü vücut ilk çağlardan beri e, hayatta kalmaya programlanmış. Yani diyor ki senin amacın hayatta kalmak, göğüs kası yapmak, kol kası yapmak değil. Dolayısıyla beyin senin yaptığın o bench press'i, dumbbell curl'ü falan gereksiz görüyor. Ne gerek var diyor. Neden? Bir, diyor ki ekstra enerji harcıyorsun. Gereksiz bir enerji kaybı var. O enerji belki sana gerçekten hayatta kalmak için lazım olacak. Mesela aslan seni kovalarken nasıl kaçacaksın eğer enerjini dumbbell curl'de harcıyorsan? <laughs> Yani vücut bu şekilde yaklaşıyor olaya. Dediğim gibi hayatta kalma. Diyor ki sen bench press yaparken, bilmem ne yaparken sakatlanırsan ne olacak? Dolayısıyla kavga etmek, bir aslanla kaplanla mücadele etmek zorunda kalırsan, kalırsan nasıl yapacaksın? Kaçmak zorunda kalırsan nasıl kaçacaksın? Nasıl ağaca tırmanacaksın falan filan. Yani vücut o yaptığınız hareketleri gereksiz görüyor. Enerji kaybı, sakatlık riski vesaire. Dolayısıyla bu psikolojiyi yenmemiz lazım. Çok önemli bakın. Bu psikolojiyi yenmek neden önemli? Çünkü kasların gelişimi nasıl oluyor? Kasları son tekrarlar geliştirir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Kasları son tekrarlar geliştirir. Yani sen on iki tekrar yapıyorsan o ilk sekiz on tekrar aslında o kas gelişimi hazırlayan tekrarlardır. Çünkü sen o son tekrarlarda zorluyorsun. Eğer zorlamazsan Gelişemezsin. Yani beynin sana oynadığı oyuna yenik düşersen, dersen ki aa benim enerjim bitti, daha fazla yapacak enerjim yok. Beynin oynadığı psikolojik oyuna yenik düştün, bıraktın. Aa, artık enerjim yok, yapamıyorum dedim, bıraktın. Belki iki tekrar, üç tekrar daha yapacak enerjin vardı. Aslında o yapmadığın iki üç tekrar senin gelişimini etkiliyor. Çünkü kaslar zorlandığı zaman büyür. Kaslar, tekrar ediyorum, zorlandığı zaman büyür. Ne zaman zorlanıyor? Son tekrarlarda. E son tekrarlarda hala enerjin varsa nasıl zorlayacaksın? Zorlayamayacaksın. Dolayısıyla gelişimin de yavaşlayacak. Bu çok önemli. Kasları zorlamamız lazım. Kas zorlanınca neden büyüyor? Bu aslında adaptasyondur. Diyor ki vücut kasları biraz büyüteyim. Bak o da aslında hayatta kalma. Bir dahaki zorlanmaya, bir dahaki zorlanmaya karşı daha dayanıklı olsun. Mukavemeti daha fazla olsun. Dayanıklılığı daha fazla artsın. Dolayısıyla bu psikolojiyi yenmemiz lazım. Bunu yenmenin iki yöntemi var. Hatta bir örnek vereyim, komik bir örnek. Benim bir çalıştırdığım birisi var altmış beş yaşlarında. Uzun yıllardır da çalıştırıyorum. Amerika'da kendisi New York'ta psikiyatrist. Ve önemli tanınan bir psikiyatrist. Yani adam e, psikiyatristlere sürekli konferanslara gidiyor. Psikiyatristlere ders veriyor. E, kitapları var psikiyatristler için. Hatta bir tanesini imzaladı verdi bana, hiçbir şey anlamadım. Tamamen psikiyatristlere yönelik bir kitap. Birçok dünya diline çevrilmiş. Hatta e, bana imzaladığı kitap Türkçe. Harvard mezunu filan bir adam yani, düşün. Psikiyatrist. Bak bununla çalışıyoruz. Lat pull down yapıyoruz. Hatırlamıyorum. Diyelim yüz kilo. Dedi ki iki üç tekrar yaptı bu dedi, ağır yapamayacağım dedi. Dedim ki o zaman ağırlığı indirelim. Tamam dedi. Ağırlığı indiriyormuş gibi yaptım. Aslında bir tane de fazla taktım. Bir üste taktım. yüz yirmi. Ona dedim ki ağırlığı dedim bir indirdim seksen. Aa dedi iyi oldu bu dedi. Yaptı yine zorlanıyor filan ama bitirdi. Dedim ki bak ne yaptım biliyor musun? Bak dedim kiloya, sen yüzde çalışıyordun. Ben onu seksen değil aslında yüz yirmi yaptım. Sen yani kiloyu basamaman tamamen psikolojik. Kendisi şaşırdı. <laughs> Yani düşün, adam bir de psikiyatrist. Hatta dedim belki bu sana e, anı olur, anlatacak konu olur. Belki herhangi bir konferansında. E, yani böyle komik bir durum. Dünya çapında ünlü psikiyatrist kendi beyninin onu oynadığı psikolojik duruma aslında yenik düşüyordu.
Ben mesela kamera beni çekiyorsa, kamera beni çekiyorsa, diyelim YouTube mesela ağır kilolarla basıyorum ya. Kamera beni çekiyorsa daha fazla ağırlık basıyorum, onu söyleyeyim. Çünkü kendi kendime psikolojik baskı yapıyorum. Diyorum ki kamera seni şu anda çekiyor. O kiloyu basman lazım. O kilonun altında kalırsan, basamazsan herkes onu görecek. Sen rezil olacaksın. Bas! Bütün olay bu arkadaşlar. Psikolojik. Beynin sana oynadığı oyuna yenik düşme. Karşı atak yap. Nasıl yapacaksın? Bir, kendine sürekli telkin edeceksin. Diyeceksin ki beyin bana oyunu oynuyor. Daha fazla enerjim var. Daha fazla enerjim var. Kaslarımı büyütmek mi istiyorum? Basacaksın. Bas. Bas. Aa, bitti. Bas. Sürekli kendine bu telkini var. İki, bir tane buddy bul. Yani antrenman arkadaşı. O sana ağırlık, özellikle bench press gibi e, ağırlıklarda ağırlığın altında kalmamak için size yardım etsin. Ama buddy'nin ettiği yardım da çok önemli. Görüyorum ben e, adam bench press çalışıyor, öbürü kiloyu kaldırıyor, öbürü de aslında barbell curl yapıyor. Hayır. Çok az, iki parmakla, hafif. İki parmakla tutmayın, elinizi koyun. Kilo yine düşerse e, tutma imkanınız olsun. Sadece dokun, bak bu. Hafif. Bas, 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 bas. Hadi oğlum bas, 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 bas. O dedi basamıyorum filan. Tut, bir daha, bir daha indir. Bir daha zorla, bas. İşte o zorlanmalar arkadaşlar kasları büyütüyor. Birçok insan o zorlanmaya dayanamadığı için bırakıyor. Dolayısıyla kaslarda büyüme yok. Kasları büyütmenin en büyük sırrıdır arkadaşlar. Kası zorlayacaksın. Nasıl zorlayacaksın? Aynen bu şekilde. O psikolojiye yenik düşmeyin. Beyninizin size oynadığı oyuna yenik düşmeyin arkadaşlar. Telkin yapın, deyin ki benim daha fazla kilo basacak enerjim var. Ve bu bastığım tekrarlar kaslarımın büyümesine sebep olacak. Daha büyük kaslarım olacak. Psikolojik atağa karşı psikolojik atak. Bütün olay bu. Herkese bol şans.